Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar dostlar. Ramazan dolayısıyla birazcık ara verdim tabii kayıtlara. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Asus serisinin gene T U F serisinden bir monitörle karşınızdayım arkadaşlar. V G iki yüz yetmiş dokuz Q bir R modeli. Şimdi modelin hem artıları yani avantajları hem de dezavantajları var. İncelememde sizlere hepsine elimden geldiğince değinmeye çalışacağım. Lütfen öncelikle kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve beğeniyorsanız şayet bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlerden ricam. Arkadaşlar şimdi bu monitör bana bir inceleme için geldi. E, monitörün artılarından başlamak gerekirse bir kere paneli oldukça ince arkadaşlar. Gerçekten çok ince bir panel var. Sadece alt kısımdaki giriş portlarının konumlandırdığı kısımda bir çıkıntısı mevcut. Ama bunun haricinde gerçekten inanılmaz ince bir monitör arkadaşlar. Bu tabii ki bizlere hem avantaj hem de dezavantaj sağlıyor. Avantaj sağlıyor, güzel bir görsellik sağlıyor. Bunun yanına ikinci veya üçüncü bir monitör kurup farklı bir setup oluşturmak isterseniz ince çerçevenin avantajlarından gerçekten faydalanabilirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz şekilde iki tane de Asus'un T U F serisi monitör var. Lakin hepsinin çerçevesi bunlara nazaran daha kalın arkadaşlar. Şimdi diğer bir özelliği ise farklı incelediğim monitörlerde de gördüğüm gibi port girişlerinin arkadaşlar tamamen arkadan dikey bir şekilde konumlandırılmış olması. Bu tamamen bizim H D M I, display veya A U X üzerinden çıkış almak istediğimizde, yani kulaklığımızı veya farklı bir, e, ses aygıtını bağlamak istediğimizde büyük bir avantaj sağlıyor. Sizlere şu şekilde hemen yakından da göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar konumlandırmalar tamamen üstte yer alıyor. Bu da demek oluyor ki şöyle birazcık daha hatta kaldırayım ben sizler için. Bizler için büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten Asus monitörlerde veya diğer bazı monitörlerde alttan girişler benim gerçekten canımı sıkıyordu. Neden? Monitörün arkasına ulaşarak arkadaşlar herhangi bir kabloyu takmak istediğimizde eziyet oluyordu arkadaşlar. Hele ki böyle bir çıkıntı altından giren modeller var. Mesela arkamdaki modellerin ikisi de bu şekilde. Gerçekten sinir bozucu bir durumda arkadaşlar. O yüzden giriş portlarının direkt burada görmüş olduğunuz şekilde dikey olarak olması gerçekten şahane bir dizayn. Bence Asus bundan sonrasında birçok monitöründe bu dizayna yer verirse rahatlık olacaktır. Çünkü mesela kanalımda Monster'ın incelemesini yaptım. Onda da bu şekilde mevcuttu arkadaşlar. Sizler burada H D M I üzerinden bağlantı görüyorsunuz. Yalnız kutusundan bir adet aslında DisplayPort'la çıkıyor. Ben size şu anda incelemeyi yapıp görüntü verebilmek için uzun bir H D M I kabloya sahibim. Onunla görüntü vermek için arkamdaki bilgisayarlardan bir tanesini bağladım. Çerçeve inceliğine bakın, şu şekilde de görürseniz şayet çerçeve gerçekten oldukça ince arkadaşlar. Yani bir parmak kalınlığının bile, e, enine olarak altında. Şu şekilde göstereyim hatta sizlere. Bu beni gerçekten çok etkiledi. VESA bağlantı kısmında gene aynı şekilde, e, Northboy'un mesela ayaklarını F seksen, F yüz altmış bu modelleri bu monitörümüzde kullanabiliyoruz. Arkasında toplamda arkadaşlar iki adet H D M I port, bir adet DisplayPort, bir adet güç bağlantı giriş noktası ve bir adet de, e, kulaklık için giriş jackımız bulunuyor arkadaşlar. Alt tepsisine gelirsek Diğer modellere nazaran şöyle yukarıda da göstereyim sizlere. Alt tepsisinin V ayak dediğimiz çatal ayak olmasındansa bu şekilde oval olmasını da gerçekten takdir ettim. Çünkü arkamda bulunan iki monitörüm de benim çatal ayaklı ve bu yüzden de arkadaşlar maalesef benim bir monitör standı kullanmam gerekiyor. Çünkü yirmi yedi inç bir monitörde çatal bir ayak olduğu zaman inanın masanızda aşırı derecede yer işgal ediyor arkadaşlar. Bu yüzden bu açıdan da sevdim. Yani bu oval ayak yapısıyla masanızda daha az yer işgal edecek, size engel olmayacaktır. Klavye mouse'unuza daha fazla alan tanıyacaktır arkadaşlar. Monitörün dezavantajlarına gelmek, değinmek gerekirse ince bir çerçeve evet bizler için gerçekten çok büyük bir artı. Lakin bu ince çerçeveyi korumanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun kasasındaki bu incelik aynı zamanda panele alacak darbeyi de etkiliyor olumsuz yönde. Yani daha kalın bir çerçeve olduğu zaman panelinizi daha iyi koruyabilir ama bu şekilde ince bir çerçevede ise monitörünüzü daha fazla korumanız gerekiyor arkadaşlar. En büyük bence eksiği ise monitörümüz tamam gene bir M S yüz kırk dört hertz ama Full H D arkadaşlar. Bu monitörde iki K olmasını gerçekten isterdim. Tabii bu da tamamen fiyatlarıyla eşdeğer arkadaşlar. Sonuçta iki K olsaydı beş bin altı bin mantığında sahip olunabilirken bu Full H D olduğu için dört bin lira bandında sahip olunabiliyor arkadaşlar. Asus gene her zamanki gibi ürün gruplarında vermiş olduğu üç yıl garanti süresini bu monitörde de sağlıyor arkadaşlar. Monitörün birazdan sizlere e, ölü piksel testi, e, ghosting testi gibi testlerini de sunacağım. Bunları benlerden istiyorsunuz. Niye abi bunları incelemedin diye. Bunları da arkadaşlar birazcık karanlık ortamda tamamen karanlığa da düşürebilirim. Ghosting testini, e, diğer testlerini, ölü piksel testini yapacağım. Yalnız zaten ben bu testleri gerçekleştirmiştim daha öncesinde. Sizler de internetten bir monitör satın aldığınız zaman hemen akabinde ilk gün sıcağı sıcağına ghosting testinizi, diğer testlerinizi, ölü piksel testinizi gerçekleştirin arkadaşlar. İade süreniz dolmadan iade veya değişim hakkından hemen faydalanın diyorum. Çünkü ben bunları ilk iş olarak yapıyorum. Bu karşımdaki monitörde ise bu sorunların hiçbirisi yok. Tabii ki sizler benden incelemelerimde işte abi ghosting testini yapmamışsın, ölü piksel testini yapmamışsın dediğiniz için sizlere bu testleri de gerçekleştireceğim arkadaşlar. A M D FreeSync desteği var arkadaşlar. Nvidia tarafında bir destek maalesef monitörümüz sunmuyor. Söylemiş olduğum gibi yüz kırk dört hertz, bir M S ve Full H D yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğe sahip bir monitör arkadaşlar. Bunun haricinde ekleyebileceğim pek fazla bir şey kalmadı. Çerçeve yapısını gerçekten çok sevdim. Eğer ki diyorsanız ki ya ben bunu çerçeve yapısını korurum, bunu da bir monitör standıyla asarım, ikili, üçlü veya ben ince çerçeve seviyorum diyorsanız bu monitörü evet tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi en büyük eksik yanı iki K olması, belki bir nebze de tabii ki yüz altmış beş hertz'de olabilirdi. Ama bunlar tamamen fiyatıyla orantılı durumlar arkadaşlar. O zaman da tahminen altı K yani altı bin lira civarı bu ürünün fiyatı olacaktı. Şu anda dört bin liradan sahip olunabiliyor. Tabii ki fiyatlar her zaman için değişken. Bunu da söyleyeyim istedim sizlere. Extreme Monitor Blur teknolojisi var arkadaşlar. F P S oyunlarını oynayan arkadaşlar bundan gerçekten memnun olacaklar. Mesela Forza Horizon'da E, çok güzel e, değerler alıyor ve görüntüde herhangi bir bulanıklık söz konusu olmuyor arkadaşlar. Bu teknoloji de güzel ama ben Nvidia tarafından da bir e, destek verilmesini isterdim. A M D FreeSync desteği var ama Nvidia tarafında herhangi bir desteği yok. Tabii bunlar kullanıcı olarak sizleri olumsuz etkilemeyecektir arkadaşlar. Olsa tabii ki daha iyi ama olmaması bunu bir Nvidia ekran kartıyla kullanamayacağınız anlamına gelmez. Zaten karşınızda Full H D yüz kırk dört hertz bir monitör var arkadaşlar. Yani o mevcut olan teknolojilerin de size çok fazla bir getirisi olmayacak. Daha yüksek hertzlere ve daha yüksek çözünürlüklere ihtiyacınız olurdu. Onlar mevcut olsaydı o zaman evet derdim ki Nvidia tarafındaki G-Sync teknolojisine de neden sahip değil? Anlatabiliyor muyum? Bunu sizlere sorardım arkadaşlar. Ama bunlar gerekli değil. Şimdi hep beraber monitörün bir de testlerine geçelim. Testlerini de görelim. Son değerlendirmeyle de videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için U F O testini gerçekleştireceğim. Lakin şöyle bir şey var. Bunu da eklemek isterim. H D M I'den çıkış aldığınız zaman arkadaşlar monitör en fazla altmış hertz'i görüyor. Bu yüzden DisplayPort ile bağlamanız lazım. Kesinlikle yüz kırk dört hertz'e ulaşabilmek için. Yalnız şu an <laughs> açıkçası eldeki imkansızlıklardan dolayı ben size U F O testini altmış hertz'e gerçekleştireceğim. Çünkü o kadar bir uzunlukta arkadaki görmüş olduğunuz kasalardan buraya çekerek bir e, bağlantı sağlayabileceğim uzunlukta DisplayPort kablom mevcut değil arkadaşlar. Bunu da en kısa zamanda tedarik edeceğim. Aklımda bulunsun. Bir iki kere daha çünkü incelemelerde karşıma geldi. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hemen alt U F O'yu çıkartalım. yüz yirmi piksel diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sizlerin daha net görebilmesi için iyice yakınlaştırıyorum. Hatta şöyle tam ekrana alayım. Herhangi bir şekilde arkadaşlar arkada ghosting dediğimiz bir e, bulanık e, mevcut olan görüntünün tekrarı olan gölge bırakmıyor arkadaşlar. Zaten ben bu testi önceden de gerçekleştirmiştim. Şu anda da sizler görün diye tekrardan gerçekleştirmek istedim. Şimdi isterseniz hep beraber bir de ölü piksel testine bakalım. Ondan sonrasında son değerlendirmeyle incelememi sonlandırayım arkadaşlar. Ölü piksel testimiz için arkadaşlar YouTube'da ölü piksel testi için arama yaparsanız birçok kaynak bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ölü piksel testi Full H D bin seksen p olarak incelememizi devam ediyoruz. Şöyle birazcık daha geriye alayım ben. Evet. Herhangi bir arkadaşlar monitörün kutusundan çıkmış olduğu ilk haliyle ölü piksel yoktu. Bunu size içtenlikle söyleyebilirim. Yani monitörü herhangi bir şekilde değişime, garantiye falan göndermedim arkadaşlar. Bu şekilde ölü pikselsiz olarak monitör kutusundan çıktı. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Tabii ben bunu DisplayPort'ta yüz kırk dört hertz'de oyun testlerine de tabi tuttum. Onlarda da herhangi bir görüntüde problem yaşamadım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir ölü pikselimiz de mevcut değil. Şimdi isterseniz son bir değerlendirmeye geçelim ve içeriğimizi sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, bu içeriğimde sizlere Asus'un T U F serisinin V G iki yüz yetmiş dokuz Q bir R modelinin incelemesini gerçekleştirdim. Şu anda da yan tarafta benim farklı bir incelememe ait, e, video oynamakta zaten. Hani o da size bir görüntü olsun istedim. Arkadaşlar, monitör bin seksen p olarak eğer ki bir monitör düşünüyorsanız ve bütçeniz kısıtlı ise yirmi yedi inçe de ulaşmak istiyorsanız öyle piksel piksel bir görüntüyle kesinlikle karşılaşmayacaksınız. Bunu tüm içtenliğimle söyleyebilirim. Ben bunu rekabetçi oyunlarda da denedim ama tabii ki içeriğin çok daha fazla uzun olmasını istemediğim için bu şekilde içeriğimi sonlandıracağım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm bildirimleri açalım ve hak ettiğimi düşünüyorsanız da sizlerden bir like rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.